T V yüzün yeni stüdyosunda tabii böyle büyük bir stüdyo yapmışken masanın da en büyüğünü yaptıralım dedikleri için biz böyle e, birbirimizden bu mafya dizileri gibi uzakta oturuyoruz. Hani böyle uzak konsey, evet konsey diyorlar onu değil mi?
Konsey kurmuşuz gibi.
E, birbirlerine uzak oturup dağ dağ kavuşur falan diye konuşuyorlar ya. Öyle bir oturumumuz.
Büyük olduğu kadar yüksek de yani. Mesela benim şu an ayağım yere değmiyor. Mesela beyefendi konuşurken şu şekilde dönüyorum.
Evet. Evet. Aslında senin boyun kaç Oğuzhan?
bir yetmiş bir.
bir yetmiş bir mi?
Evet.
KESİNLİKLE YALAN SÖYLÜYORSUN. Ben bir altmış sekiz ya da altmış dokuzum. Ben e, yan yana geldiğimizde senden uzun duruyorum.
Öyle mi?
Yan yana gelseniz de görsek o zaman.
Ama benim boy kompleksim olduğu için ben senin yanına geldiğimde belki bakmışımdır sana kendimin boy kompleksi olduğu için.
Bir şeyler atıyor sürekli öyle. En son askerde ölçtüler. Ondan evvel annem kapı kenarına böyle kafamın üstünden kalemle çiziyordu.
Sen sonradan şey yaptın mı? Yani mesela bir altmış dokuzunda orada şey mi dedim mesela ben bir yetmiş birdir herhalde dedim mi?
Yok hiç. Askerde çıkan sonuçla devam ettim hayatıma.
Askerde bir yetmiş bir nasıl çıktın askerde?
Yani askerde böyle ölçüyorlar girmeden evvel. Böyle bakıyorlar.
Evet.
Kilosu bu, şeyi
Postalla.
Peki seni rahatlatacak bir şey söylemek istiyorum.
bu.
Bütün Amerikalı yıldızların kadın ya da erkek bir yetmişin altında olan yok internette. Bu nasıl mümkün oluyor?
Hmm.
Çünkü bir alt sınır var Amerikalılarda, oyuncularda. Mesela bir altmış beş ise ki çok büyük, çok star öyle bir altmış beş mi?
Yok, kadınlarda çok var bir elli beş, bir altmış.
Kadınlara yazıyorlar, erkeklere yazmıyorlar.
Ha, erkeklere.
Erkekler bu konuda çok hassas. Biz çok hassasız.
Erkeklere.
Ben değilim ama.
Ben hassasım.
Tamam o zaman.
Ben hala hassasım. Bana çünkü ben yayınlara başladığımda hep bücür bücür bücür, kepçe kulaklı, kepçe kulaklı.
Aa.
Herkes o sırada yatılı okulda mı okuyordu Türkiye'de anlamıyorum. <laughs> Herkes bana bücür ve kepçe kulaklı diyorlardı. Bu bücürün nesi var diyorlardı hep. Bu bücürün nesi var?
Derler abi.
Bu bücürün nesi? Sizin kaçsı boyunuz efendim?
Ben söylemesem hani şimdi şey yapıyor.
Yani ikimiz bir...
<laughs>
Biz mesela üst üste çıksak siz de olabiliyor muyuz mesela? Hani bu, bu mu? Tamam.
Ancak senle ben abi.
Ya da.
Ha?
Çok iyi.
bir seksen beş benim.
Yani.
Maşallah. Bu aslında opera için iyi bir şey mi? Tiyatroda mesela ufak tefek olmanın e, yararı bildirilmiştir ama
Yani aslında tradisyon olarak özellikle bizim opera tarihimizde tenorlar hep kısadır bizim yani. Ee, çok e, opera tarihine baktığımızda da aslında hani böyle çok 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 uzun boylu değildir tenorlar. Ee, ben ne ya basa yakışıyor.
Sanki basa yakışıyor değil mi? Heybet.
Aslında şöyle, ben şöyle bir şey söyleyeyim. Bunun aslında genetik olarak da mesela tenorun boyunun kısadır. Mesela benim boynum çok uzun değildir. Ensem kalındır. Baba tarafından Ispartalıyım. Tam Isparta kafası var bende. Demirel'inkine benziyor kafamda.
maşallah.
Ee, ense kalın, boyun da kısa. Mesela basların, baritonların daha uzundur boyları, şey boyunları.
Aa.
Ya bu mutlaka işte ses telinin uzunluğuna, kısalığına göre ve, ve sese de sirayet ediyor yani.
Yani Aydın Boysan abi gibi söyleyeyim, zürafadan ne ses çıkar o zaman? Değil mi? Yani.
Ama boy değil, boyun.
E onda da boyun uzun,
E, tabii.
Ha işte boyun, uzun boyun.
zürafada da evet.
Yani uzun boyun.
E, peki e, Bu heybet nereden geliyor?
Ee, ya heybet şunu söyleyeyim ya çok güzel.
Her zamanki aptal soruyu sorayım.
Hiç aslında aptalca değil, aslında çok mantıklı bir soru. Bir kere e, opera sanatçılarında kadın erkekte genellikle bir göbek çevresinde mutlaka bir genişleme oluyor. Çünkü biz bir kere diyaframı, ya şimdi hani böyle önüne gelen karnını şişiren diyafram nefesi aldım falan diyor da öyle bir şey değil o yani.
Doğru nefes alalım falan var ya bu aralar.
Ha. Ha ya öyle öyle bir şey değil yani. Hani işte karnını şişiren bak diyafram nefesi aldım, guru oldum falan diyor da öyle bir şey değil o yani. Doğru nefes aldığınızda bütün yani böbrek arkasına kadar şöyle şişiyorsunuz yani aslında bütün vücudun alt tarafını böyle dışarı
Evet. Evet, evet, evet.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
doğru genleştiriyorsunuz.
Ben bunu yıllardır anlatamadım kimseye.
Ben sana göstermek isterim. Gel.
Yani anlatamadım.
Bak bizim öğrendiğimiz Müşfik Hoca öğretmişti. Hayır, o, o, otur.
Ha.
Ö- öbürü öğretmenin e, nefes öğretmesi iyi bir şey değil.
Ha.
Sen bana bak. E, şimdi tut. Şimdi ama
Hmm, diyaframı her tarafına, nefesi her tarafına yaydım.
evet yani e, üç aşamalı e, Allah rahmet eylesin Müşfik hocamız öğrettiğinde üç, üç aşamalı.
Şimdi sen hocamın git karnını tut.
Şimdi ben e, sen hocamı hocamız <laughs> siz sizi kaldırsak bir baksak olur mu hocam?
Ben niye herkesin karnına dokunuyorum?
Yani e, e, e,
Bu nasıl bir konsept?
Yani şöyle
kime yani Oğuzhan'a tutturmaktan daha iyi en azından değil mi?
esas karın değil, bakın şurayı, şurayı elleyin.
Evet.
Esas yani konu
Ee, diyafram.
Hocam ya bir tutar mısın o?
konu burada yani.
E, e,
Konu şu esas hani herkes karnını şişiriyor da.
Hocam ben de elleyebilir miyim? Ya? Çok acayip bir ortam ama şurasını bari
Hayır sen elleyemezsin. <laughs>
Gel gel orayı da sen al.
bakayım.
Şöyle.
bu radyo
Tamam ben de.
Yani
televizyon üst kurulu açısından bir problem çıkarır mı?
Evet hocam ya.
Çıkarmaz herhalde değil mi?
esas orayı şişirin. E,
He?
Ama vay.
sürekli sürekli böyle bir hareket dışarı doğru yaptığınız zaman.
Devlet Opera Balesi Genel Müdürünü bütün gece ellediler.
Tebrikler.
Yani öyle olmaz herhalde değil mi? Ama hakikaten yaptığımız o. Peki asıl asıl sorun bu arka her tarafı doldurmak.
Yok ya, sonuçta sanat adına, sanat adına yapıyoruz yani. Şimdi bir, nefesi doğru almak. İki, bir de onu kullanmak var yani. Onu alıp da çat diye dışarı atmak değil. Onu alıp içeride tutup e, ben şunu en basit olarak şöyle anlatıyorum. Bu tulum enstrümanı var ya, e,
Hı hı.
Evet.
Evet, evet.
İskoçların gayda dediği mesela. Aslında bizim şarkı söyleme sistemimiz ona çok benziyor. Ee, hani nasıl adam bir taraftan tulumu şişirir şişirir şişirir, orada işte o diyafram, şişik diyafram.
Evet.
Sonra koluyla bastırır ve düdüğünden de ses çıkar. Aslında bizim mantığımızın da doğru işlerse bu şekilde işlemesi gerekiyor.
Evet.
E sürekli dışarı doğru bir hareket olduğu zaman da ister istemez genleşiyor, <laughs> genleşiyorsunuz yani.
Hı hı.